Kelime la şerike leh. Yani nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Bitti. Kainattaki nizam ve intizam onu gösteriyor. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Çünkü niye? Allah dediğin zaman her şeye gücü yeten, her şeye kudreti yeten, her şeye ilmi yeten Zat-ı Zülcelal akla gelir. Başka kimse akla gelmez. Ya Üstad ne güzel ifade ediyor. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında, icadatında dahi şeriki yoktur. Gördün mü? Ortağı yoktur. Yardımcısı yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şerik olmaz. Fakat icraatında, yaptığı işlerinde onun memurları onun şeriki sayılırlar. Yardımcısı sayılırlar. Dünyadaki sultanların. Ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat lan, ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi müinlere, yardımcılara, şeriklere, ortaklara muhtaç değildir. Emir ve iradesi, hal ve kuvveti olmazsa hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Ortak olan zaten ilah olamaz. Bitti. Ortağı mı var? Öyleyse ilah değildir o. Çünkü ilah her şeye gücü yeten, ilmi, iradesi, kudreti, her şeye kafi gelen Allah'tır. Onun ortağı olmaz. İşte kainatın nizamına bakın. Gökler, denizler, seyyareler, yıldızlar, havalar hep muallakta. Hepsi insanın emrinde. Allah Allah. Ulan insan da secde etmezse cehennemde secde edilecek. Ya Allah. Evet. Fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar. Ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. İnsanlar da öyle de. Değil mi? Şimdi bir reisi cumhura gitmek için Allah kapılar kapılar. Burada bir tane insan ne var? Ama Allah diye bir şey yok. Çünkü niye? Her yerde hazır ve nazır. Yerin altında da, üstünde de, suyunda da, denizinde de, her yerde senin ağzını da değil, kalbini okuyor. Niyetini okuyor. Allah bu demek. Tabii. Bunu bilmiyorsa Allah olamaz. Seni bilmiyorsa Allah olamaz. Seni değil, mikropları bile biliyor. Pireleri bile biliyor. En ufak atom parçasını bile biliyor. Ki kün emrini verdiği zaman birden oluveriyor. E nasıl olur? İşte esir maddesi denen bir madde yaratmış kainatta. Ondan her şeyi halk edir. Kün diyor, ol diyor, oluveriyor. Ne oluveriyor? Onlar Biz aklından dinleriz, onlar da bir nevi kendi iradeleriyle Allah'ı dinler, gereken neyse hazır oluyorlar her yerde. Aman yarabbim, Allahu Ekber. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi müinlere, şeriklere, ortaklara muhtaç değildir. Emir ve iradesi, havl ve kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Allah bize o gücü, kuvveti, hayatı vermezse biz ne yapabiliriz? Söyle. Hadi. Değil mi? Allah sana gücü, kuvveti, hayatı veriyor. Sen yapıyorsun. Ben yaptım. Ulan sen kim? Hayat Allah'ın, akıl Allah'ın, vücut Allah'ın, kol Allah'ın, bacak Allah'ın. Sen kim? Ama bilmiyor. Düşünemiyor. Havl ve kuvvet olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve müini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır.
Yasaktır.
Diyen var mı? El açık sen istersen ya. Sen istersen ben isterim, öbürü ister, general ister, işte reis cumhur ister, hepsi bitti. Niye? Hepsi onun kulu da. Rütbe önemli değil ki. Ha buradaki sağlam iman önemli. Ya. Yasaktır, onun huzuruna giremezsin, denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki, imanı elde eden ruhu beşer, manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsız, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed hazain-i rahmet maliki ve defain-i saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'ın huzuruna girip hacetini arz edebilir ve rahmetini bulup kudretine istinad eder. Bak bak ne diyor, bak bak. Bak. Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal'ın huzuruna girip, huzuruna, burada da gireriz, orada da, yerin altında da, üstünde de, huzurunda. Bitti. Allah bizim karşımızda değil. Allah kainatı bütün ihata etmiş bir Zat-ı Zülcelal. Ya. Cemil'in huzuruna girip kainatı, hacatını, ihtiyacını arz edebilir. İhtiyacımızı isteriz da. Ne isteriz? Cennet isteriz, beka isteriz, saadet isteriz, dünyada rahatlık isteriz.
İnşallah.
Ama isteriz ama <laughs> itaat etmiyoruz. Olmaz. İtaatsız istemek ayıptır. Hem gelip burada memur olacaksın, hem de daireye gelmeyeceksin. Maaşa gelende de selamun aleyküm. <laughs> Ne? Öyle etmez mi sen?
Evet abi.
Sen fabrikanın sahibisin. Geldin, yazıldın, çizildin, içine girdin tam. Ondan sonra işte ben istediğim zaman gelirim, öyle mi? Ay başı gelende maaşımı ver. Sıtırlı. Hadi. Bitti o kadar. Allah deli edecek. Tabii ya. Ben seni yarattım. Yerde sürünen yılan değil. He? Bak fare de değil. Kedinin ağzında fare var. Bak. Her hayvan çiğ eti yiyor, yaşalıyor, yakalıyor. Ha, bak öyle de değil. Sen insan yarattın, her şeyin güzelini yiyorsun, temizini yiyorsun. Hem de pişiriyorsun ki de değil. Ha? Seni böyle güzel yaratacağım, sen de secde etmeyeceksin. Hani? Belli koyusu. Başka yer yoktur. Tabii ya. Tabii öyle ya, secdesiz olur mu? Tövbe estağfirullah ya. Hayır. Mustafa kardeş telefon etmiş diye bebek. Bizim burada da cuma günü ders yapan kardeş var ki bir tanesine kan lazımmış hani. Bana telefon etmiş. Merdan'a telefon etmiş. Gelin kan verin. Ya ağzımı açacağım şimdi. Ulan Mukim konuşup 77 yaşında ne kanı ne hali ulan. Daha bir şey demedim. Hani sadece dedim ki Merdan'a bu adam namaz kılır mı? Hani yok bizim kanı alıp hani kanın yerine verecekler. O grup orada bulunacak. Onun kanını ondan verecekler. Parasız yani. Namaz kılır mı? Yok. Ulan vermiyorum. He. Kurtaracakmış ulan. Namaz kılmayan ne kurtarması var? Sadece bir şartına veririm. Oğlum olsa. Namaz kılmış. Ulan kandan sonra namaz kılacak mısın? Ey ulan. Söz ver. Yemin et. Tamam ona verdim bir tane kanı. Niye vereyim ulan? Öyle mi kardeş? He, yine Allah'a secde etmeyesen, verim sana kalkasan, yine zinaya kumara koşasan. Siktir. Siktir. Tabii ya öyle ya öyle ya. Ya ne diyorsun? Sahabe-i kiram öyle etmiş. Ya. Defayı sayda sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Kemal'in huzuruna girip hacetini arz edebilir, hiç perde yok. Rahmetini bulup kudretine istinad ederek kemal-i ferah ve sururu kazanabilir. Öyle etmiyor muyuz hani? Hakikaten de bir dua edirik, bir surur kazanırız. Yani elimize bir şey geçmiyor ama manen ve ruhan bir rahatlık duyuyoruz. Çünkü niye? Yaratana yanaştık. İhtiyacımıza cevap verecek zata yanaştık. Ama tam verir, vermez o kendi bilir. El Fatiha. Ah.